Herkese merhaba. Fırında biftek yapalım. Sosunu hazırlayalım. 1 çay bardağı kadar yoğurt koyalım. Baharatları sırasıyla birer tatlı kaşığı karabiber, kırmızı pul biber, kajun baharatı, kekik ve kendi hazırlamış olduğum kırmızı toz biber ve zerdeçaldan oluşan bir karışım ve tuz döküyoruz. Çeyrek su bardağı sıvı yağ döküyorum. Sosumuzu iyice karıştırdıktan sonra bifteklerimizi sosa bulayıp tepsimize koyuyoruz. Patateslerimizi keselim. Kalan tavuk sosumuzun içerisine biraz daha sıvı yağ ilave edelim. Biraz da tuz dökelim. Karıştıralım ve patateslerimizi soslayalım. Sosladığımız patatesleri bifteklerin yanına dökelim. Üzerine orta boy 8 diş sarımsak atalım. 180 derece önceden ısıtılmış fırında patatesler yumuşayana kadar pişirelim. Domateslerimizi keselim. Fırınımızı 220 dereceye ayarladım ve domatesleri kızarana kadar pişireceğim. Tavuk bifteğimiz pişti ve servis tabağına aldım. Patatesleri de eti de gayet güzel pişti. Taze soğan ve salatayla harika olacaktır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.